Yaşasın. <laughs> Pepee şimdi çok mutlu. O da olacak akıllı. Pepee şimdi çok mutlu. O da olacak akıllı. Abi,
Efendim Bebee.
ben çok heyecanlıyım.
Sen niye heyecanlısın Bebee?
Ee, benim güzel abim okula gidecek diye.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım. Pek çok yeni arkadaşım olacak, düşünsene. Bütün gün okulda olacağım.
Hmm.
<laughs> Ne oldu Pepee?
Hmm.
Niye üzüldün?
Aklıma şey geldi de.
Ne geldi?
Çocuklar?
Anne.
Hmm.
Her şey yolunda mı?
Evet anne. Sadece çok heyecanlıyım. Şimdi uyuyacağız, uyanacağız, okula gideceğiz değil mi anne?
Evet canım.
Okuldan ne zaman eve gelecek abi anne?
Akşama doğru bebeciğim.
Ha, tamam.
Ay hadi uyuyalım o zaman. Hemen sabah olsun istiyorum.
Hmm.
Hadi o zaman yataklara bakalım. Yumun bakalım gözlerinizi.
Ha?
İyi geceler, tatlı rüyalar.
Sana da anne.
Sana da.
İyi uykular güzel kardeşim.
İyi uykular abi. Hmm.
Ne oldu bebeciğim? Neden uyumuyorsun bir tanem?
Hmm. Uyuyamıyorum çocuğu.
Bir sebebi var mı bebeciğim?
Kendimi biraz üzgün hissediyorum.
Demek kendini üzgün hissediyorsun, öyle mi?
Evet Şuşu. Çünkü abim yarın okula gidecek ve ben onu çok özleyeceğim.
Ay canım benim.
Hmm.
Evet, abin okuldayken onu biraz özleyeceksin ama akşama doğru abin de seni çok özlemiş olarak koşarak eve gelecek.
Orada beni özler mi yani?
Bence kesin özler bebe.
Şuşu.
Efendim bebe?
Ben böyle çok sevindiğimde ya da çok üzüldüğümde içimden çok çok duygular geliyor.
İçinden çok çok duygular geliyor demek.
Evet, böyle çok duygu geldiğinde de şarkı söylemek istiyorum.
Çok güzel bebe. Şarkı söylemek hislerimizi, duygularımızı anlatmanın bir yoludur çünkü bebeciğim.
Örneğin şu an bir şarkı geldi hislerimi anlatan. Sana söyleyebilir miyim?
Tabii ki bir tanem, dinliyorum.
Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni. Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik pepemsin, hayatımda neşemsin. Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik pepemsin, hayatımda neşemsin. Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni.
<laughs> Harika bir şarkı bu bebe. Hislerini ne güzel anlattın bir tanem.
Evet, şimdi hissettiklerimi paylaşmış oldum seninle. Paylaşınca biraz rahatladım.
Canım benim, çok sevindim.
Şimdi uyuyabilirim. <laughs>
İyi geceler bebeciğim.
İyi geceler şişiyu. Abim de beni özleyecek değil mi Şuşu?
<laughs> Bence özleyecek bebeciğim. Hadi uyu.
Bakalım yarın Pepee beni özleyecek mi?
Hadi anne hadi çabuk çabuk gidelim ay.
Tamam, gidiyoruz Pepeciğim. <laughs> Çok tatlısın.
Görüşürüz bebe, görüşürüz nene. <laughs>
Görüşürüz abi.
Anne, bugün sen de okulda kalacak mısın?
Kalmamı istersen kalırım canım. Ama her gün kalamam.
Yok yok, bugün biraz kal. Ben arkadaşlarıma alışınca gidersin, olur mu?
Olur canım. İşte geldik.
Ay.
Aa Pepee, seni gördüğüme çok sevindim.
Biraz heyecanlıyız.
Ee, hani benim sınıftaki arkadaşlarım nerede anne?
Bak burada Bibi var.
Merhaba.
<laughs> Adım Bibi mi?
Evet.
Benim adım da Pepee.
Bisikletin var mı?
Var ama evde. Bir de ittirgitim var. Okula ittirgitimi getirebilir miyim anne?
Öğretmenine soralım.
Belli günlerde getirebilirsin Pepeciğim. Ama her gün değil.
Ee, Bibi ile oynayabilir miyim?
Hı hı.
Al sen bin.
Çok güzelmiş bisikletim Bibi.
<laughs> Teşekkür ederim. Senin kardeşin var mı Pepee?
Aa evet. Çok güzel bir kız kardeşim var Bibi. Adı Bebee.
Hmm.
Aa bebeciğim, ne yapıyorsun orada? Hadi aşağı gel de oyun oynayalım. He?
Canım istemiyor dene. Ha.
Allah Allah! Senin canın oyun oynamak istemiyor, öyle mi? Neyin var kızım?
Pepee ne yapıyor acaba neneciğim?
Aa, Pepee okulda arkadaşlarıyla tanışıyordur sanırım bebeciğim.
Sence Pepee beni özlüyor mudur?
Aa, şey, bence kesin özlüyordur bir tanem.
Ben de onu çok özledim de.
<laughs> Oy benim duygu küpü torunum. <laughs>
Canım abişim. Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni. Sen benim canımsın, sen benim balımsın, bir tanecik Pepemsin, hayatımda neşemsin. Özledim seni, özledim seni, bir nefes gibi özledim seni.
Bütün gün pencerede mi oturacaksın bebeciğim?
Abim ne zaman gelecek neneciğim?
Ha? Akşama doğru gelir. Hadi aşağı inelim de oyun oynayalım. Hadi hadi.
Tamam.
<laughs> Ben kaydıraktan kayacağım.
Ha, ben de kayarım.
İşte sınıfınızdaki bir arkadaşınız daha geldi.
Ha.
Ama göremiyoruz ki.
Zeze?
Ah, Zeze mi? Ben Zeze'yi tanıyorum.
Ha?
Merhaba.
Aha Pepee. Seni gördüğüme çok sevindim Pepee.
<laughs> Ben de seni Zeze.
Hmm.
<laughs> Demek tanışıyorsunuz.
Evet. Aa Zeze bak, bu da Bibi.
Merhaba.
Merhaba, ben de Zeze.
Hadi kaydıraktan kayalım o zaman.
Çocuklar, hadi gelin benimle. Güzel bir oyun oynayalım ha?
<laughs> Oyuna bayılırım ben.
Ben de.
Oturun. Şimdi bugün okulun ilk günü. Sınıfınızdaki tüm arkadaşlarınız henüz gelmedi. Ama ilerleyen günlerde onlar da gelecek.
Ne oynayacağız öğretmenim?
Şu an ne hissediyorum oyunu oynayacağız.
Aa, nasıl oynanıyor bu oyun öğretmenim?
Şöyle bir iç sesimizi dinliyoruz önce. Ve bu kartlardaki duygulardan hangisine yakın bir duygu hissettiğimize karar verip kartımızı seçiyoruz. Evet Zeze, hangi kartı seçiyorsun? Kendini nasıl hissediyorsun?
Hmm, şey, mutlu. Kendimi mutlu hissediyorum öğretmenim.
Çok güzel Zeze. Peki ya Bibi sen?
Ha? Hmm.
Aa Bibi, kendini mutsuz mu hissediyorsun arkadaşım?
Ya. Evet.
Ama neden ki?
Annemi özledim.
Ha.
Anlıyorum seni Bibi. Annem birazdan gelecek biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Pepee, sen kendini nasıl hissediyorsun canım?
Şey, aslında ben de Bibi gibi hem annemi hem de canım kardeşim bebeği özledim öğretmenim. Ama özlediğim için kendimi mutsuz hissetmiyorum. Çünkü zaten biraz sonra annem gelecek ve beni evime kardeşimin yanına götürecek. Yani ben de kardeşimi ve annemi özledim ama burada olduğum için de mutluyum.
<laughs> Çok güzel anlattın hislerini Pepee. Aferin sana.
Hadi Bibi sen de üzülme. Biraz daha parkta oynayabilir miyiz öğretmenim?
<laughs> Tabii ya.
Kaçın, kaçın, yakalayacağım sizi.
<laughs> Kaç Bibi kaç.
Yakalayamaz, yakalayamaz.
<laughs> Yakalayacağım.
Zeze bizi yakalayamaz.
Bebe, bebe, biz geldik güzel kardeşim.
Ne ya? Güzel abim, canım abim.
<laughs> Ay bebe dur dur. Ay bebe <laughs> yapma yapma. <laughs> Ben okulda yeni arkadaşlarla tanıştım.
<laughs>
Bir sürü oyunlar oynadım. Çok eğlendim. Okulu çok sevdim.
Aa.
Ama seni de çok özledim bebe.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet ya, ne sandın? He? Özlemeyeceğimi mi sandın yoksa? <laughs>
Canım abim, canım dedem.
Dur bebe dur yine.
Beni özledik, özledik, özledik.
Çok seviyorum seni kardeşim. <laughs>
Ha? Lay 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 lay. La la lay lay lay. La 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 lay. La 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 lay. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba Leli. Ne harika bir gün, öyle değil mi? Evet. Liko'yu gördünüz mü, nerelerde? Görmedik. Liko neredesin?
Buradayım.
Ay Liko yine mi?
He, ama da kokteyl Leli.
Hep böyle korkutacak mısın sen beni?
Hı? <laughs> Ama yüzün çok komik oluyor Leli.
Ha?
Ne yapayım?
Görürsün sen. Heh.
Aa, küstüm mü Leli?
Hayır küsmedim, seni kandırdım.
Peki öyle olsun. Bugün ne oynayacağız acaba?
Ay bilmiyorum Liko. Kılavuzu çağırıp hemen soralım.
Hadi oturmak yok. Kılavuz uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hı, ay.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben gördüm. Siz de kılavuzun nerede olduğunu görüyor musunuz?
Evet, işte orada. Ha, harikasınız, doğru. Kılavuz orada. Uyan kılavuz.
Aa, merhaba arkadaşlar. Leli ile Liko beni mi çağırdı? <laughs> Aa, güzel, hemen gidelim o zaman. Buralardan biri beni çağırdı galiba.
Ha? Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz. Bugünkü oyunumuzu seçelim mi hemen?
Bana hoş geldin şarkımızı söylemezseniz oyun moyun seçmem.
Ha?
Ha, hadi arkadaşlar, kılavuza hoş geldin şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hoş geldin
Hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Evet, oyun seçimini başlatıyorum. Çok heyecanlıyım.
Ay.
Ay.
Ve işte bugünkü oyunumuz sıralama oyunu.
Ha?
Hı?
Sıralama oyunu bu.
Ay, sıralama oyunu nasıl oynanıyor kılavuz?
Şimdi labirentte ikiniz için de özel hazırlanmış iki oyun panosu bulacaksınız.
Ay, oyun panosuna bayılırım.
Ben de ben de.
Oyun panosunda dört tane kart göreceksiniz. Kartların üzerinde gördüklerinizi Leli sen büyükten küçüğe, Liko sen de küçükten büyüğe doğru.
Sıralayacağız.
Sıralayacağız.
Evet, bildiniz. Sıralamanız bitince de panodaki doğrulama düğmesine basıp doğru sıralayıp sıralamadığınızı öğreneceksiniz.
Harikaymış kılavuz.
Bayıldım.
Hazırsanız labirente gidelim.
Hadi.
Ve
Üç, iki, bir.
Üç, iki,
bir, başla. Kum saati akıyor.
kısa akıyor.
Unutma Liko, küçükten büyüğe doğru sıralayacaksın.
Tamam Lili, başarılar.
Aa, işte oyun panosunu buldum. Ve kartlarda harika meyveler var. Bir erik, bir kavun, bir elma ve de bir karpuz. Ay, hepsine de bayılırım. Siz de meyve sever misiniz arkadaşlar?
Evet.
Harika. Şimdi bakalım bakalım. Ben bu meyveleri büyükten küçüğe sıralayacaktım değil mi?
Evet.
Peki o zaman bu meyvelerin en büyüğü hangisi beraber bulalım. Olur mu?
Tamam
Hmm, sizce en büyüğü hangisi?
Karpuz.
Doğru. Buradaki en büyük meyve karpuz. Bakalım bakalım. Karpuzdan sonra en büyük meyve hangisi arkadaşlar?
Kavun.
Aha, doğru, kavun, yaşasın. Geriye elma ve erik kaldı. Sizce elma mı daha büyük, erik mi arkadaşlar? Elma! Doğru, elma. O zaman en küçüğü de erik. Yaşasın, bitti. Ay, bakalım doğru yapmış mıyız? İşte büyükten küçüğe doğru dizdiğimiz meyveler. Karpuz en büyük. Sonra kavun. Sonra elma. Sonra da erik. Şimdi doğrulama düğmesine basıyorum arkadaşlar. Bakalım doğru dizmiş miyiz?
Ay.
Yaşasın, yaşasın, başardık. Büyükten küçüğe doğru sıralamayı başardık. Sizin yardımınızla arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ay, Liko ne yaptı acaba?
Hmm. Leli büyükten küçüğe doğru sıralayacaktı. Ben ne yapacaktım? Ay, unuttum. Kılavuz neredesin?
Geldim Liko.
Hı?
Sen de Leli'nin yaptığının tam tersini yapacaktın.
Ay çok yaşa. Leli büyükten küçüğe sıraladığı ise bunun tam tersi küçükten büyüğe sıralamaktır. He, sağ ol kılavuz. Şimdi burada bir sürü hayvan var. Bu hayvanların en küçüğü sizce hangisidir arkadaşlar? İnek mi? Kedi mi? Maymun mu? Kuş mu? Tamam, kuşu koyuyorum en başa. Şimdi, şimdi kalanlardan en küçük hangisi?
Hadi Liko, kum saati akıyor.
Hı? Ay, zaman daralıyor. Hadi arkadaşlar, hangisi?
Kedi!
Doğru, kuş en küçük. Kedi ondan birazcık daha büyük.
Çok iyi gidiyorsunuz Liko ama biraz hızlanman lazım.
Tamam tamam kılavuz. Arkadaşlar iki tane kaldı. Bence inek maymundan daha büyük. O zaman ineği, sonra da maymunu yapıştırıyorum. İşte oldu. Hem de çok güzel oldu. Küçükten büyüğe doğru dizmiş olduk.
Şimdi doğrulama düğmesine bas Liko. Bakalım doğru dizmiş misin?
Tamam. Ay, galiba doğru dizdik. Hı, ay. Aa. Hı?
Ne oldu Liko?
Doğrulama düğmesi yanlış dizdiğimi söylüyor.
Ha. Aa.
Son on beş saniye.
Ay.
Ay.
Hemen yanlışı bulup düzeltmeliyiz Liko.
on dört.
Arkadaşlar, inek için doğrulama düğmesi yanlış diyor.
On üç.
Sizce maymun mu daha küçük, inek mi?
On iki.
Ay.
Hı? Aa, doğru ya.
On bir.
İnek daha küçük demişim.
On.
Yanlışı gördüm şimdi.
Dokuz.
Hadi Liko çabuk ol.
Tamam Leli, değiştiriyorum şimdi.
Sekiz.
Maymun buraya.
Yedi.
İnek ise en sona.
Altı.
Çünkü inek maymundan büyük.
Beş.
Hadi şimdi doğrulama düğmesine bas bakalım doğru mu dizmişsin?
Dört. Üç.
Bastım.
İki.
Ay.
Bir. Sıfır.
Ha, yaşasın.
Başardık.
Çok eğlenceliydi.
Salla salla çalkala dansımızı yapalım o zaman. Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bugün bize yardım ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum. Bir sonraki oyunumuzda yine gelin, olur mu? Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Pisi.
Ben kendimi çok mutlu hissediyorum bugün. Ya siz? <laughs> Güzel şeyler düşünürseniz kendinizi hep iyi hissedersiniz.
Aferin sana Pisi, ne güzel söyledin, doğru.
Ben kendimi iyi hissetmek için hep güzel şeyler düşünürüm Cucu.
Harikasın canım. <laughs>
Ay.
Biraz sabırsızlandın sanki.
Pan gelse de birlikte oyun oynasak.
Hmm, biri benden bahsediyordu sanki. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Hayret, bugün telaşlı değilsin ama yine de düşmeyi başardın.
<laughs> Evet, telaşlı değilim. Umarım bu kötü bir şey değildir.
Güzel ve iyi şeyler düşün Pan. O zaman kendini daha mutlu hissedeceksin. İnan bana.
Aa, tamam.
Aa, gördünüz mü?
Neyi pisi?
Orada bir şey vardı, zıpladı kaçtı.
Ay, neydi acaba? Neydi? Neydi ki?
Korkma hemen Pan, gel bakalım beraber.
Emin misin?
Evet gel, çok şirin bir şeye benziyordu. Buralarda bir yerde olmalı. Korkma Pan. Baksana, bu sevimli bir tavşan.
Tavşan mı?
Evet, beyaz sevimli bir tavşan. Hadi dön de bir bak.
Ee, hani nerede tavşan?
Aa, az önce buradaydı. Kaçtı herhalde.
Ay, nereye gitti ki?
Bilmem, arasak mı?
Gerek var mı? He? Gördüm, gördüm.
Nerede, nerede?
Şuradaydı. Yok, yok buradaydı. Aa, nereye gitti bu tavşan?
Yanlış mı gördün acaba?
Hayır gördüm. Cücü'ye soralım.
Pan haklı. Az önce geçti arkanızdan.
Peki ama neden gelmiyor ki yanımıza?
Bilmiyorum.
Şarkı söyleyerek çağırsak gelir mi acaba?
Denemesek?
Hadi ama Pan, ben yanındayım, korkma. Tavşan tavşan kaçma sana bizden. Seni tanıyalım mı Pan'la ben? Tavşan tavşan uzaklaşma bizden. Seni çok merak ettik Pan'la ben. Uzun mu senin de kulakların, bembeyaz mı senin de tüylerin? Biz oyun oynamayı çok severiz. Sen de ol bizimle oyna hadi. Bakalım gelecek mi?
Belki de zorlamamak gerek Pisi. Tavşanı kendi haline bıraksak.
Sen tavşanı merak etmiyor musun?
Ediyorum ama.
O halde artık mızmızlanma Pan. Ee, bu da nereden çıktı?
Nereden olacak? Kim yaramazlık yapmaktan hoşlanıyor Pisi?
Kara karga.
Yani.
Ya ama kara kargayı göremiyorum.
Ben de.
Nereden geldi bu top?
Anlamadım ki. İyi ki bir gün sakin başlamıştı.
Cucu.
Efendim Pisiciğim.
Bu topu bize kim attı sen gördün mü?
Bize mi? Benim kafama attı. Of kafam.
Aa, soramadım hiç kafanı Pan, canın acıyor mu?
Biraz ah bir elime geçirsem şu kafama top atanı.
Tamam çocuklar, bence biraz sakin olun.
Ama benim kafama top atıldı Cucu. Nasıl sakin olayım?
Neden yanlışlıkla olabileceğini düşünmüyorsun canım?
Cucu haklı Pan. Belki de ileride çocuklar top oynarken buraya top yanlışlıkla geldi.
İyi tamam tamam. Dediğiniz gibi olsun.
Ben topu atanı biliyorum.
Kim?
Tavşan tabii ki.
Tavşan mı?
Bu tavşan benim kafama top attığına göre başka neler yapar? Ben gidiyorum.
Daha demin ne konuştuk Pan?
Bence bu şirin tavşan sizinle oyun oynamak istiyor.
O zaman yanımıza gelsin. Kafama top atmak nedir?
Onu yanımıza getirmenin bir yolu olmalı.
Hmm. Aa, yine ne düştü kafama? Bunlar başka düşecek yer mi bulamıyorlar? Ama bu tavşan biraz fazla olmaya başladı.
<laughs> Bu sefer tavşan değil Pan.
Nasılsınız arkadaşlar? Bak.
Kafama acayip bir şeyler atarsan nasıl iyi olabilirim kara karga?
Bu acayip bir şey değil canım.
Acayip bir şey işte. Ne ki bu?
Bu bir havuç.
Havuç mu?
Havuç mavuç kafamı deldi. Çok sertti.
Üzgünüm Pan. Gagamdan düşüverdi.
Hep öyle oluyor zaten.
Karga Gacık havuç nedir?
Tavşanı sizin yanınıza getirecek olan sebze guak.
Nasıl yani? Şimdi bu bir sebze mi?
İlk defa görüyorum. Benim bildiğim sebzeler yenir. Konuşmaz ki. Nasıl getirecek tavşanı?
<laughs> İlahi Pisi, havucu tavşanlar çok sever. Çünkü vitamin boldur ve çok faydalı bir sebzedir havuç. Gözlerimizin çok daha sağlıklı olmasını sağlar guak.
Ya, havuç gözlerimize sağlık mı verir?
Evet Pisi, tüm vücudumuza sağlık verir ama en çok gözlerimize.
İyi o zaman havucu biz yiyelim.
Aklından ne geçtiğini bilmiyorum ama hemen havuca hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Havuç. Hayatıma hoş geldin havuç.
Benim bir planım var Guak.
Nedir?
Havucu buraya bırakalım ve saklanalım. Tavşan havucu görünce dayanamaz, buraya gelir mutlaka Guak.
O havucun yanına gelince biz de tavşanın yanına gelelim.
Hadi biraz da biz oyun yapalım. Ay gelmeyecek galiba.
Biraz sabırlı ol Pan.
Ha?
İşte tavşan.
Aa, vallahi tavşan.
Ben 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 havuca bayılırım.
Ay havucu ne kadar güzel yiyorsun. Canım çekti vallahi.
Benim de.
Alın size bol bol havuç o zaman.
Havuç, bir sürü havuç. Yaşasın havuç. Çok sağ ol kara karga.
Havuçlara bakın. Havuçlara bakın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Bezelyeye mi? <laughs> Evet doğru, havuca. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir havuç çizin. <laughs>